Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Gördüğünüz gibi bu videoda jüt ipten hasır çanta hazırladım. Plajda rahatlıkla kullanabileceğiniz güzel bir çanta oldu. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın diyorum. Ve şimdi yapım aşamasına geçelim. Bize gerekli olan malzemeler dört yüz gramlık bir jüt ip, ince bir jüt ip ve e, keçe, kalın keçe kullanıyorum burada. Aslında ben krem e, keçe aramıştım ama bulamadım. Beyaz keçe aldım. Bunu da çantanın iç kısmı için kullanacağız. Yani astar olarak kullanacağız. Şimdi burada e, sadece zincir çekerek kordon hazırlayacağız. Gördüğünüz gibi tığımı aldım ve iki üç tane zincir çekeceğim burada. Daha sonra e, hemen yanına batırıyorum tığımı, ipi çekiyorum ve şimdi e, öndeki ilmeği boş bıraktım. Tekrar içinden girip alıyorum ipimi. Yine öndeki e, ipi, yani ilmeği boş bırakıyorum. Tekrar çekiyorum. Yani sadece burada zincir çeker gibi ama iki taneyi bu şekilde iki tane yan yana zincir çekiyorsunuz. Her zaman en baştakini bırakıp bu birleştirme oluyor. Gördüğünüz gibi böyle e, yuvarlak bir şekil alıyor. Bu ince bir kordon oluyor. Daha sonra bu kordonla istediğiniz modelleri verebilirsiniz. Ben bu modeli e, Zara hasır çanta modelinden aldım. E, çok gördüğümde çok beğenmiştim. Aynısını yapmadım. Tabii ki onunki daha büyüktü. Ben biraz daha küçülterek, yani son sırasını yapmadım. O zaten o modeli de burada size göstereceğim. Şimdi e, bu şekilde bu ipin tamamını böyle kordon yapıyoruz. Yine aynı iple e, bu kordonun modelini verip dikeceğiz. Evet, umarım kordon yapımı anlaşılmıştır. Ee, eğer kordon yapımı anlaşıldıysa artık e, çantayı yapım aşamasına geçebiliriz.
Evet, şimdi bütün kordonlarımı hazırladım ve e, ben çantanın arka yüzünü yaptım. Ön yüzünü de burada sizlerle birlikte yapacağım. Gördüğünüz gibi e, orada da dediğim gibi Zara'nın hasır çanta modelinden yaptım bunu. Çiçekleri böyle bu şekilde dağınık duruyordu ve ben de aynı o şekilde e, yapmak istedim. Bakalım sonuç ne olacak dedim. Hadi bakalım, e, dediğim gibi arka kısmı yaptım. Şimdi ön kısmı beraber yapacağız. Yapmış olduğum bu e, kordonu gördüğünüz gibi iple yine aynı hasır e, ipi kullanarak dikiyorum. Bu şekilde aralardan geçerek dikiyorum. O kadar yumuşak olduğu için çok rahat bir şekilde dikebilirsiniz. Öncelikle küçük bir yuvarlak yapıyorum. Evet, bu şekilde orta kısmını hazırlıyorum. Sıkı bir şekilde dikiyorum. Sadece üç tur döndüm. Ee, küçük bir orta kısım hazırladım. Daha sonra papatyanın yapraklarını e, uzantısını yani bu şekilde vereceğiz. E, siz burada istediğiniz e, ölçüde yapabilirsiniz. Çok fazla büyük olmasın, çok fazla da küçük olmasın. Yani yapraklarınızın ölçüsünde çiçeğinizi devam edeceksiniz. Aynı e, hizada, aynı ölçüde bitireceksiniz. Gördüğünüz gibi aynı ölçüye dikkat ediyorum. Bu şekilde oraya dikiyorum. Hepsi aynı hizada devam ediyor. Yapımı çok zevkli. İnanın çok keyif alarak e, bu çantayı yapacaksınız. Dediğim gibi e, farklı modeller de yapabilirsiniz. Bu arada e, bu yöntem ile çok güzel e, dekoratif suplalar da hazırlayabilirsiniz. Dekoratif e, runner'lar o süper olur. Gerçekten e, bu kordon e, fikri çok iyi. Bu kordonlarla çok güzel e, runner'lar hazırlayabilirsiniz. Evet, çiçeğimizi bu şekilde bitirdikten sonra etrafını böyle sadece iki sıra geçeceğim. Yine aynı şekilde e, çiçekleri düzenliyorum. Aynı şekilde dikerek orayı sabitleyeceğim. Gördüğünüz gibi sadece e, bir sıra çevirdim, oraya sabitledim. İkinci sırayı e, dikerken sabitliyorum. Evet, bu şekilde iki sıra diktim.
Bu şekilde dikerken araları iki santim e, dikin. Daha sonra çiçeklerinizi dikin. Sonra e, yere bırakın. Yani zemin üzerinde tekrar bu şekilde ayarlayın araları. Daha sonra yine dikmeye başlayın. Devam edin. Yani gördüğünüz gibi e, çok yumuşak olduğu için rahatlıkla dikiliyor. Oturup keyifle yapabileceğiniz bir e, çanta. Evet, umarım burası da anlaşılmıştır. Bu şekilde iki sıra dikiyorum ve orayı e, kesip düğümlüyorum. Evet, orta kısımdaki çiçekten etrafına toplamda sekiz tane hazırladım ve bunu tekrar yapıp göstermeme gerek yok. İlk önce e, yaptığım çiçeği aynısını tekrarladım. Anlaşılmıştır zaten. Evet, toplamda sekiz tane olan bu motifleri oraya e, bu şekilde diziyorum ve yine dikerek sabitliyorum. Diyorum. Önceden zemin üzerinde e, bunları nereye dikilecek ayarlayın. Üzerine bırakın bu şekilde hepsi hizalansın. Daha sonra tek tek dikmeye başlayın. Gördüğünüz gibi papatyanın uçlarından yine orta kısma dikip orayı sabitliyorum. Bu şekilde tüm çiçekleri oraya dikiyorum. Orada karmaşık bir hal alacak çünkü e, o modelde de böyle bu şekildeydi. Onu e, aslında daha hani bir motifi eksik yaparak e, daha düzgün bir hal verebilirsiniz. Bu sefer e, çok sıkı bir görüntü vermeyecek. O yüzden yine sekiz tanesi uygundu. Bu şekilde hepsini birbirine sabitliyorum. Tam bir yuvarlak olacak. Evet, hepsini diktikten sonra yine papatyanın orta kısmından e, yuvarlaklar hazırlıyorum. Bu da çiçeklerin kenarlarına, uç kısımlarına gelecek şekilde e, oraya dikiyorum.
Evet, bu yuvarlaklardan uç kısımlarına dikip bitirdikten sonra tekrar aynı şekilde etrafına iki sıra e, yine kordonumu geçiyorum ve dikiyorum. E, bu kordonu nasıl diktiğimi, e, nasıl model verdiğim e, umarım anlaşılmıştır. Dediğim gibi bu model, e, bu şekilde değişik modeller verebilirsiniz. Evet, çantamın artık ön kısmı da arka kısmı da e, aynı motiflerle hazırladım. E, bu şekilde e, üzerine bıraktım, keçemin üzerine iki tane yuvarlak kestim. Evet, burada mumlu ip ile, çok sağlam bir iple, fark etmez, siz istediğiniz bir iple dikin. Bende mumlu ip vardı, sağlam bir ip. Bu şekilde çantamın etrafını diktim. Yani elde bir dikiş yaptım. Hiç makineye bırakmıyorsunuz. El, elinizde dikiyorsunuz. Burada e, siyah bir e, keçe de kullanabilirsiniz. Ya da krem bir keçe bulursanız, aslında krem keçe daha güzel olurdu. Evet, bu şekilde ön ve arka kısmını bitirdikten sonra artık e, yan taraflarını yapacağım. Yani birleştirme kısmını. Gördüğünüz gibi yine kordonumu e, buraya sabitliyorum. Kenar ölçüsünü alıyorum. Kenar ölçüsünü beş santimden kesmiştim. Bu şekilde tıpkı çiçekleri yapar gibi kenarlarına da bunu yapacağım. Ölçümü de bu şekilde aldım. Aynı ölçüde devam edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi hepsini aynı ölçüde, burayı da çok sıkı bir şekilde, e, yani seyrek olmayacak sıkı bir e, kordon geçeceğim. Bu şekilde tamamlayacağım. Evet, hepsini e, bitirdikten sonra, yani çantanın e, ağzının açılacak kısmını kısmına gelecek kadar e, bu şekilde kordonlarımı dikiyorum. Daha sonra arka kısım ile birleştireceğim. Evet, umarım burası da anlaşılmıştır. O kadar e, kolay ve zevkli ki yapışı. E, burada sıkı dikişler yapın yeterli.
Evet, gördüğünüz gibi e, çantanın etrafını bu şekilde bitirdim. Sadece ağız kısmı açık kaldı ve geri kalan kısmı yine arka tarafa sabitliyorum. E, yine aynı yöntemi kullanarak dikiyorum. Evet, artık gerisi çok kolay. Yan tarafları da bu şekilde hepsini tek tek dikerek bitireceğim. Yine e, dikerken aralardan geçiriyoruz ve e, ipimizi aralardan geçiriyoruz. İpimiz hiç gözükmüyor. Evet, gördüğünüz gibi artık ortaya çıkmaya başladı. Yan kısımlarını da bu şekilde bitirdik. Umarım anlaşılmıştır. Evet, çantam artık bitti. Etrafında diktim bu şekilde. Ardından e, bu arada ütü yapmayı lütfen unutmayın. Her yaptığınız parçadan sonra ütü yapın. Yani çanta bittikten sonra yine ütüleyin, yuvarlak bir şekli verin. Daha sonra e, yapmış olduğumuz keçeyi içine bırakıp kenar kısmını, yani ağız kısmını artık yapacağız. Gördüğünüz gibi ağız kısmını da dikiyorum. Ağız kısmını da arka kısım ile e, yine e, ön kısmına aynı kordonu getirerek, yani keçe orta kısmında kalacak şekilde iki kordonun arasına dikiyorum. Böylece orayı tamamıyla sabitlemiş oldum. Yani keçe dikili bir şekilde içeride kalacak. Evet, burayı üç santim diktikten sonra artık oraya kordon gelecek şekilde ayarlayacağım. Kordonu oraya dikeceğim. E, kordon dediğim buraya ayrı bir e, kordon aldım. Yine e, aynı hasır, e, yani jüt kordon aldım. Yumuşak dikilebilir jüt. Bu şekilde bir metre aldım. Bunu da ikiye bölüyorum. Yarım metre yarım metre kullanacağım. Bu da çantamızın askısı olacak.
Evet, gördüğünüz gibi askı kısmını yine bu şekilde kordonun içine bırakıyorum. Yine oraya dikerek sabitliyorum. Burada dikişi çok fazla yapıyorum. Çok sağlam olsun diye. Kordonun üzerinden de dikin. Evet, hepsi birlikte buraya iyice sıkı bir şekilde sabitlenecek. Sonrasında tekrar dikişimize devam edeceğiz. Evet, kordonumuz artık sağlam bir şekilde oraya dikildi. Gördüğünüz gibi hem keçeyi de artık içine aldık. Orada da temiz bir görüntü elde etmiş olduk. Evet, burada artık e, kordonumuzun diğer ucunu da bu şekilde bükerek araya koyuyoruz. Yine aynı şekilde oraya dikerek sabitliyorum. Orayı da e, sıkı bir şekilde sabitledikten sonra artık çantamızın yan kısmına geliyoruz. Yine keçemizi ortada dikerek yan kısma geliyoruz. Yan kısmı da yine aynı şekilde dikiyoruz. Yani çantanın etrafı bu şekilde dikilecek. Diğer kısma da geçtiğimizde aynı ölçülerde, aynı hizada e, yine kordonumuzu dikiyoruz oraya. Evet, gördüğünüz gibi yan kısmı da diktim ve bu tarafa geldim. Ee, burada eğer e, kordonunuz biterse yine aynı şekilde ekleme yaptığınızda e, uç kısımlarını içine dikerek kaybedebilirsiniz. Evet, tam kenar kısmında eklemeyi yaptım. Bu şekilde iç kısmını alarak orada kaybettim uç kısmını. Tekrar devam ediyorum. üç santim bir ara bıraktıktan sonra yine gördüğünüz gibi aynı hizayı getiriyorum. Oraya da kordonumu aynı şekilde dikeceğim. Evet, bu kordonu da oraya sabitledikten sonra aynı şekilde devam ediyorum. Burası eminim çok iyi anlaşılmıştır.
Evet, artık çantamız da hazır. Gördüğünüz gibi etrafı tertemiz. E, keçeyi içerisine diktik. Bu şekilde e, ağız tarafı da çok güzel oldu. Dediğim gibi siz istediğiniz modeli de hazırlayabilirsiniz. E, bu arada e, çantanın kenar kısmını ben ortadan ip geçiriyorum. Yani burası e, daha sıkı dursun, güzel dursun. Yani isterseniz siz e, bu ipi ortadan geçirin, isterseniz geçirmeyin, fark etmez. Ben e, geçirmek istedim. Bu şekilde ortadan da ipimi geçirdim. Evet, jüt ipten e, hasır çantam artık hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın diyorum. Yine yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.